Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Boralo modu nasıl indirilir onu, onu, ay Boralo modu diyorum ya, Boralo şehri nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce Play Store'a gidelim abi. Arkadaşlar ben yazacağım şeyi bulup geliyorum. Play Store'a girdik abi. Bu yazma kısmına geliyoruz ve ben yazacağımız şeyi bulup geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Bunu yazıyorsunuz. Building for Minecraft. Bunu yazıyorsunuz. Enter, enterladıktan sonra böyle bir uygulama çıkacak. Bunu yükleyin abi. Zaten ben de yüklü. Buraya aç diyorsunuz. Açılıyor. Şu arama kısmına gelip şuradan Boralo yazıyorsunuz. Boralo. Yazdım arkadaşlar. Arkadan da çocuk sesleri geliyor. Bakın buradan bir harita yüklüyorsunuz. İstediğiniz Boralo köy V iki Fırat on beş kırk beş. Buradan istediğiniz köyü yükleyin. Ben şu köyü, şu iki köyü yüklerim galiba. Bir Boralo'nun eski, bir bu köyü yüklerim. Bir de şu köyü. Ben bir aşağı inip göstereceğim. Bir, bir de şu köyü, bunu. Bu iki köyü ben şey yaptım, yükledim. Siz de tıklayın. Tıklayın. Ondan sonra yükleme işlemlerini başka bir kanaldan ya da isterseniz yükleme işlemlerini de size öğretirim. Ben nasıl yapıldığını öğrettim. İstediğiniz gibi siz de yani e, yaparsınız. İstediğiniz gibi. Mesela Ferit'in köyü de vardı, onu göstermeyeceğim. Tüm köyleri böyle yaparsınız, alırsınız. Bakın Boralo evi var falan. Boralo evi, yeni köyü falan falan. İşte arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer beğendi, beğendiyseniz aşağıdan like abone olmayı unutmayın. Hepinize dilek, hepinize görüşürüz. Dileklerimle videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.